Herkes burada, bir tek sen yoksun. Gönderiyoruz. Gitti babaya gitti.
Gülcemal final bölümünde neler olacak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Öncelikle Gülcemal dizisinin final yapmasını istemiyoruz ve dizi bitmesin diyenler videomuzu beğensin de sayımızı gösterelim. Gülcemal yapılanlara dayanamayıp uçurumdan atlayıp intihar eder. Bu Deva ve Gülendam için büyük yas olur. Gülcemal'in çocuğu Cemal'i görmeye başlarız ve Deva'nın hamile olup doğurduğuna da dikkat çekilir. Gülcemal'in oğlu Cemal babama ne oldu diye sorunca annesi Deva cevaplayamaz ancak ağlamasını da tutamaz. Gülcemal'in uçurumdan atlayıp ölmesi Deva için büyük üzüntü olmuştur ve Gülcemal'in ölümünden sonra çocuğu doğar. Dizinin finaline sevinmeyen izleyiciler ise bu karara sert tepki göstermişlerdi, yalnız yapacak bir şey yok. Gülcemal sadece annesine öleceğini söyler ve annesi bu konuya çok endişelenir. İlk başta olanlara inanmasa da sonra hepsi teker teker gerçekleşecektir. Gülcemal'in ölümüne sevinmedik ve dizi final yapsın diyenler videomuzu beğensin de sayımızı senaristlere gösterelim. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.